Herkese merhaba arkadaşlar. Medyanın sesi olarak sizlere son dakika haberlerini getirmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, son dakika haberlerinden hızlı bir şekilde eğer haberdar olmak isterseniz kanalı takip ederek videolarımızı beğenmeniz emin olun ki yeterlidir. Ee, ve biliyoruz ki bizler de birçok kişi tarafından ortaya atılan iddiaları sizlerle beraber değerlendirdik. Ee, ve şu sonuca vardık. Bizler de şampiyonlukta arkadaşlar yarı finale kalan isimler arasında sizlere katıldık arkadaşlar, birçok takipçime. Ve Adem'le Batuhan oynanacağı fikrine katıldık. Çünkü birçok kişi tarafından böyle söyleniyor. S M S sıralamasında gördük, açık bariz fark var zaten diğerleriyle. Batuhan ve Adem'in gerçekten S M S arkadaşlar çok fazla. Ee, bu iki kişi arasından oynanacak bu. Sizlere düşüncelerinizi ve görüşlerinizi lütfen yazmayı unutmayın. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ve kanalda takip ederek bildirim zillerini açarsanız attığımız her videodan haberdar olma şansını da anlık olarak yakalamış olursunuz. Tekrardan kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun arkadaşlar.